Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft fotoları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta Google'ye giriyoruz. Buraya Nova yazıyoruz. Yazdığımız gibi ilkine tıklayın. İlkine tıklayın. Buradan istediğiniz fotoları seçip yapabilirsiniz. Mesela ben göstermesine yaptım, izleyin. Rastgele siz de seçip yapın. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, yüklendi. Şimdi karakterin suratındaki kareye basın. Buradan istediğiniz karakterin adını yazıp seçebilirsiniz. Ben Boralo yazdım. Görmüş olduğunuz gibi karakter Boralo'ya dönüştü. Fotoğrafı kaydetmek için mavi tuşa basın. Görmüş olduğunuz gibi foto indi. Şimdi çıkalım. Eğer benim gibi Pepe istiyorsanız bunun ikisi gelecek. Ayrıca indirdiğiniz fotoyu PicsArt uygulamasından yapabilirsiniz. Çıkamadım. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Benim gibi yapabilirsiniz. Şimdi TikTok hesabımı göstereceğim. TikTok hesabım Atakanlu bir beş dört beş, takip etmeyi unutmayın. Biraz kasıyor.
Sonunda girdi. Görmüş olduğunuz gibi TikTok hesabım. Videoyu bitirmeden önce göstermek istedim. Şimdilik bu kadar, hoşça kalın.